Evet, artık C Sharp ile sıfırdan programlamaya girişin daha çok e, kod yazacağımız bölümlerine gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonra yine teorik anlatacağım ama daha çok e, yüzde altmış, yüzde yetmiş hatta yüzde doksan civarında kod yazacağımız bölümler olacak. Bir de ek olarak bir konuyu sadece o gün için işleyin. O gün içerisinde farklı bir konuya geçiş yapmayın. Sadece bir konuyu anlamaya çalışın. Bu şekilde yaparsanız sizler için daha iyi olacaktır. Öyleyse değişkenler ve veri tipleri nelerdir? Onlara bakalım. Değişken nedir? Bir değişken program için bir değer depolamak için kullanılan bir isimdir. Değişkenler farklı veri türlerini saklayabilir ve daha sonra kullanmak üzere bu verilere başvurabiliriz. Örnek olarak integer tipinde bir tanımlama var. Int boşluk yaş eşittir yirmi beş şeklinde bir tanımlamamız var. Bellek adresi. Değişkenler bellekte belirli bir adresi temsil eder. Bu adres saklanan verinin yeriyle ilgilidir. Bizim kodda oluşturmuş olduğumuz değişkenler e, program her çalıştığında RAM'de belirli bir kısımda depolanıyor. Burada da bir bellek adresi ondan bahsediyor. İki farklı veri tipimiz var. Birisi değer tipleri, diğerisi de referans tipleri. Değer tipleri bellekte doğrudan veri saklar. Örneğin int, bool, float şeklinde. E, referans tipleri verinin saklandığı bellek adresini tutar. O da string, array, class. Değer tipleri C Sharp dilinde değer tipleri bellek üzerinden doğrudan veri depolar. Bu türler şunlardır. Integer tam sayı verilerini depolar. Kısaltılışı int şeklinde yazılıyor. Biz tanımlama yaparken int e, şeklinde tanımlayacağız. Float ondalıklı sayıları depolar. Bool mantıksal doğru veya yanlış şeklinde değer depolar. Char da tek bir karakteri depolar. Örnek olarak da parantez içerisine aldığımız şekilde tanımlamaları yapılıyor. Referans tipleri bellekteki verinin adresini tutar. Bu türler şunlardır. String karakter dizilerini saklar. Örnek olarak e, string isim eşittir İsmail şeklinde yazmışız. E, tırnak içerisinde, çift tırnak içerisinde İsmail yazmışız. Sonrasında array var ya da dizilerde diyebiliriz buna. Aynı tipteki birden fazla veriyi depolar. Örnek olarak sayılar int köşeli parantez sayılar bir, iki, üç, dört şeklinde e, depolayabiliyoruz. Listemiz var. Bunda da aynı tipteki birden fazla depolar. Bunlara daha ilerleyen vakitlerde gireceğiz. Array, list ve class'a. Class'ta nesneleri tanımlar ve oluşturur. Örnek olarak da public class araba e, süslü parantez şeklinde. Dediğim gibi array, list ve class'a sonraki videolarda değineceğiz. Şimdilik string, int, float, bool ve char'a onlara bakalım. Burada değişken tanımlama kuralları var. Buna kod yazarken değiniriz. Visual Studio'muzu açıyoruz. İsterseniz siz Create a New Project diyerek yeni bir Console App nokta net Framework projesi açabilirsiniz. Ben kurs içerik projemizden devam edeceğiz. Önceki videolarda açmış olduğumuz kurs içerik projesinin içerisine ekstra projeler açacağım ben. Solution Explorer'da Solution kurs içeriği sağ tıklayıp Add New Project diyorum. Buradan console nokta net Framework seçeneğini seçip e, yeni bir proje oluşturacağım. Bu solution'un içerisine ismine buraya değişkenler adında bir projemiz geldi. Şunu kapatacağım. Değişkenlere sağ tıklayıp hemen buradan Set as Static Project seçeneğine basıyorum. Yoksa e, bu seçeneğe basmazsam I D E'yi tanıyalım projemiz çalışıyor, çalışıyor olacak. O yüzden Set as Static Project'e basıp artık e, ben Start tuşuna bastığımda değişkenler projesi çalışsın. Zaten fark etmişsinizdir ki değişkenler e, yazısı biraz daha kalınlaştı I D E tanı I D E'yi tanıyalım projesine nazaran. Şimdi emin olmak adına şunu kapatayım. Buradan değişkenler projemizi açayım. Buradan program nokta C S'i açalım. Önceki videolarda ne demiştim? Static void main içerisine çalıştırmak istediğimiz kodları yazıyor olacağız. Başlangıç olarak integer değerinde bir değişken tanımlayalım. Öncelikle veri tipimizi yazıyoruz. Int şeklinde yazıyoruz. Sonrasında boşluk atıp bu değişkene vermek istediğimiz ismi yazıyoruz. İsmine de sayı diyelim. İstersek noktalı virgül ile bu satırı kapatabiliriz. İstersek e, eğer bir değer atamak istiyorsak da eşittir deyip e, atamak istediğimiz değeri yazıyoruz. Mesela on yazdım ve noktalı virgül şeklinde bu kod satırını bitirdim. Artık integer veri türünde sayı adlı bir e, değişkenimiz var ve bu değişken on tam sayısını tutuyor olacak. Burada zaten bize bir e, öneride bulundu. console nokta writeLine ile bu sayıyı konsola yazdırabilirsin şeklinde. Tab tuşuna basarak e, bir deneyelim bakalım on sayısını yazdıracak mı? Buradan start tuşuna basıyorum. Program açıldı. Hızlıca bir on yazdı ama sonra hemen kapandı. Bunun nedeni nedir? Biz buraya herhangi bir tuşa basıp basmadığına dair bir komut yazmadık. Yani biz e, burada sadece bir değişken tanımlamışız. Bir de kullanıcıya bu değişkeni göstermişiz. Bizim ek olarak da sen bu programı kapatmadan önce herhangi bir tuşa bas dememiz gerekiyor. Burada zaten bize hemen console nokta readline seçeneğini gösterdi. Biz onun yerine console nokta readkey yazacağız. Programı kapatmak için en son olarak bir tuşa basması gerekecek. on sayımızı yazdı. Gördüğünüz gibi şimdi herhangi bir tuşa basarak programı kapatabiliyorum. Tam sayımız böyle. Bir de on dışında ondalıklı sayılarımız var. Bu da float şeklinde tanımlıyoruz. Yine aynı şekilde e, veri tipinden sonra ismini yazıyoruz. Buna da ne diyelim? Pi diyelim. Pi eşittir. Burada bize bir öneri yaptı. Biz bu şekilde yazmayalım. Biz direkt e, pi'nin kaç olduğunu yazalım. Pi nokta on dört, sonra nokta virgül şeklinde kapattım. Ama burada bir, bir hata var. Bu hatanın nedeni ise zaten error liste gelip baktığımızda göreceğiz ki sen float değerinde bir veri tanımlamışsın ama e, Ve değer atarken sonuna F koymamışsın. Yani üç nokta on dördün sonuna F şeklinde yazmamışsın diyor. E, buraya yazdığımız zaman tanımlama yapılıyor. Bir de ek olarak şunu da fark etmiş olabilirsiniz. P'nin altı nedense yeşil dalgalı şekilde, e, yazılmış. Bunu yine, e, error liste görebilirsiniz. E, neden altı yeşil yazdığını. E, nedeni ise sen bu P'yi oluşturmuşsun. P, P'yi oluşturmuşsun. Float tipinde bir, e, bir değişken oluşturmuşsun ama sen bu değişkeni herhangi bir şekilde kullanmıyorsun diyor. Bunu kullanmak için yine console nokta writeLine p şeklinde, e, console nokta writeLine parantez içerisinde p şeklinde yazıyoruz. Tekrar çalıştırdığımda sadece şu console nokta readkey'i en alta alalım. Önce hepsini yazdırsın, sonrasında programımızı kapatabilelim. Start tuşuna basıyorum. on sonrasında üç virgül on dört şeklinde konsolumuza yazdırdı. Bool ve char da var. Bunları da hızlıca görelim. Bool, true ve false şeklinde mantıksal iki değer döndürüyor. Bunun dışında herhangi bir değerimiz yok. Bool bunda ne olsun? İsmi de videoyu beğendin mi şeklinde yazalım. Eşittir. True ya da false. Biz false yazalım. Sonrasında kullanıcıya göstermek için console nokta writeLine şeklinde videoyu beğendim mi, e, değişkenini yazarak içerisine, e, start'a bastığımızda false şeklinde kullanıcıya gösteriyor. Bir de değişkenleri tanımlarken nereye koyduğunuza önem gösterin. Mesela ben bu videoyu beğendim mi, e, tanımlanmış değişkeni buradan alıp buraya koyarsam olmaz. Hem mavi yandı hem de altı kırmızı oldu. Bu da, e, <clears throat> böyle bir değişken var ama sırası yanlış şeklinde bize gösteriyor. Zaten burada da göreceksiniz. Kodlar yukarıdan aşağı doğru okunduğu için, e, bu şekilde bir hata verdi. O yüzden değişken tanımlamalarını nerede yaptığınıza dikkat edin. Sonrasında char var. Hemen ona da bakalım. Char ismine de harf diyelim ya da karakter diyelim. Eşittir. Karakter tanımlarken, e, tek tırnak kullanmamız gerekiyor. Bunu da shift tuşuna basılı tutarken iki tuşuna basarsak tırnak işaretini koyabiliriz. İsmini önerilendeki gibi A'yı yazalım ve en son olarak da nokta virgülü koyalım. Yine bunu kullanıcıya yazdıralım. Gördüğünüz gibi A şeklinde yazdırdı. Ama biz buraya ikinci bir karakteri giremeyiz. Gördüğünüz gibi hata verdi. Sadece bir karakter alabiliyor burası. Bir de bu karakterlerde ekstra bir tanımlama daha vardı. Sadece buraya normal karakterler değil, özel karakterleri de yazabileceğimiz bir şey vardı da tam hatırlayamadım. U T F F miydi neydi? Öyle bir ismi vardı. Son olarak da string veri türümüz var.
Bu da metinsel değerleri depoladığımız bir veri tipi. Buraya string boşluk değişkenimizin ismi, buraya metin diyelim biz, eşittir. Çift tırnak işareti. Bu da tabın üstündeki E'ye benzer tuşa basarak yapabilirsiniz. İçerisine yazmak istediğimiz metni giriyoruz. Mesela C Sharp ile sıfırdan programlamaya giriş şeklinde yazalım. Yine bunu kullanıcıya göstermek için console nokta writeLine parantez içerisinde metin şeklinde yazıyorum ve start'a basıyorum. Gördüğünüz gibi e, bunu da yazdırdı. Son olarak birkaç konumuz daha kaldı. Birisi ise değişkenlerimizin alabileceği minimum ve maksimum değer sayısı. Her değerin e, minimum ve maksimum alabileceği değerler var. Mesela integer iki milyar dört yüz kırk yedi bin altı yüz yetmiş sekiz mi? Öyle bir şey. Bir de onun eksili hali kadar değer alabiliyor. Yani eksi iki milyar eksi iki milyar küsürle artı iki milyar küsür arasında değer alabiliyor. Bu değerlerin dışına çıktığınız zaman hata verecektir. Mesela normalden fazla sıfır attım diyelim. Gördüğünüz gibi hata verdi. Bunun yerine bize altta bir öneri yapıyor. Integer değil de long kullanabilirsin. Arasındaki tek fark long'un daha büyük sayı alabilmesi. Eksi otuz iki trilyonla artı otuz iki trilyon falan mı ne? O aralıkta bir şeydi. Ekrana göstermiş olduğum tablodan bunlara bakabilirsiniz. Biz eğitim boyunca büyük ihtimalle e, int'i kullanacağız. Ötekilerine pek ihtiyaç duymayacağız diye düşünüyorum. Hatayı da silelim, düzeltelim. Bir diğer husus ise e, değişken tanımlarken bir diğer husus ise değişken tanımlarken dikkat etmemiz gereken konular şu şekilde. Mesela bir değişken tanımlıyor olalım. Siz bu değişkeni tanımlarken e, bazı kuralları uygulamanız gerekiyor. Yoksa değişkeni tanımlamayabilirsiniz. Değişken adları harf veya alt çizgiyle başlamalıdır. Yani string böyle harfle, harfler ile başlayabilirim. İstersem de alt çizgiyle başlayabilirim. Kesinlikle sayıyla başlayamam. E, bu şekilde bir tanımlama olmaz. Tanımlam olmuyor zaten. Ama bunun yerine başına bir tire koyarak bunu bir değişken olarak tanımlamış oluyoruz. Aralarda boşluk içeremez. E, birleşik olmalıdır. Boşluk yerine yine alt çizgi kullanabilirsiniz. Eğer e, bu değişken birden fazla kelimeden oluşuyorsa alttan çizgi kullanabilirsiniz. Ya da sonraki kelimenin baş harfini büyük yazabilirsiniz. Bunun dışında Türkçe karakter kullanmamaya özen göstereceğiz. Çünkü Türkiye'deki kullanıcı herhangi bir sıkıntı yaşamazken belki yurt dışında, mesela İngiltere'de yaşayan veya Arabistan'da falan yaşayan farklı dillerde bulunmayan harfler oldu mu programımız hata verebilir. O yüzden Ç'dir, Ö'dür, başka Ü'dür, R'dir, e, tarzı harfleri kullanmayacağız. İngilizce'de bulunan tüm karakterleri kullanabiliriz. Onun dışında herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Genel olarak değişken tanımlarken isterseniz e, Türkçe kelimeler yazabilirsiniz. Ama e, dediğim gibi Türkçe karakter olmayacak. Mesela ütü şeklinde bir değişken dilde bunu utu şeklinde yazabilirsiniz. Yani değişkenler konumuz bu şekilde. Son olarak ufak bir örnek yapalım. Değişkenleri biraz daha iyi tanıyalım. Sonrasında bölümümüzü bitirelim. Şimdi integer değerinde bir değişken oluşturalım. Bunun ismine sayı bir şeklinde yazalım. Bu da eşittir on beş olsun. Bir tane de int sayı iki eşittir. Bu sefer de otuz olsun ya da kırk olsun. Bu sayıları bir toplayalım. Bunun içinde int boşluk sonuç diyelim ismine, eşittir sayı bir artı sayı iki şeklinde yazalım. En son olarak da kullanıcıya sayı, e, sayı biri değil sonucu yazdıralım ve çalıştıralım. Tabii ki de önceki yazdığımız kodlar da çalıştı. Biz en sondakine bakalım. on beş ile kırkın toplamı elli beş şeklinde oldu. Ne yaptık burada? Sayı bir isimli integer bir değişken oluşturduk. Bu değişkene on beş sayısını atadık. Sonra integer tip veri tipinde sayı iki diye bir değişken oluşturduk. Buna da kırk değerini atadık. Sonra integer tipinde bir sonuç değişken oluşturduk. Eşittirden sonra yapmak istediğimiz işlemi yazdık. Sayı bir artı sayı iki şeklinde yazdık. En son olarak da en son olarak da sonuç işlemini gösterdik. Eğer kullanıcıya ekstra olarak e, bu sayı iki sayının toplamı şeklinde göstermek istiyorsak, yani tam burada bir elli beş sayısı var ama bu elli beş sayısı nedir? Bu, bunu kullanıcı anlamayabilir. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun yanına bir artı işareti koyuyoruz ve metinsel değerleri yazarken kullanacağımız çift tırnak işaretini koyuyoruz. Bu şekilde sayısal bir değerle metinsel bir değeri birleştirmiş oluyoruz aslında. Yani buraya sayı bir artı sayı iki eşittir son şeklinde yazdığımız zaman gördüğünüz gibi sayı sayı bir artı sayı iki eşittir elli beş şeklinde yazdı. Eğer e, buradaki on beş ve kırk sayısını yazmak istiyorsak bu sefer biraz daha buradaki formata biraz daha özen göstereceğiz. Mesela ne yapacağız? Önce sayı biri yazacağız. Sonra artı koyup tırnak açacağız. Çift tırnak açacağız. Boşluk. Buraya artı işaretini koyup yine boşluk atıyorum. Sonra bir tane daha artı koyuyorum. Buraya sayı iki yazıyorum. Sonra bir tane daha artı koyuyorum. Bu sefer eşittir koymak için e, artı koyuyorum. E, boşluk eşittir boşluk şeklinde yazıyorum. Şimdi start'a bastığım zaman on beş artı kırk eşittir elli beş şeklinde göstermiş oldu. Burada aslında bir convertleme, yani e, bir çevirme işlemi yaparak e, sayısal bir değeri metinsel bir değere çeviriyoruz.
Çevirme işleminden bahsettik. Sadece sayısal veri tiplerini metinsel çevirmekle yetinmiyoruz. Onun dışında şey metinsel veya farklı türdeki bir veri tipini farklı veri tiplerine çevirebiliyoruz. Mesela burada karakter şeklinde bir iki sayımız var. Bunu istersek biz integer değerindeki bir sayıyı çevirebiliriz. Bunu yapmak için int e, çevrilmiş diyelim biz. Çevrilmiş eşittir. Karakter e, bunun karakteri parantez içerisine alıyorum. Buraya convert nokta to to int otuz iki şeklinde yazıyorum. Bu şekilde e, to int otuz ikinin parantezin içerisine eklemiş olduğumuz değeri tam sayısal değeri çevirmiş oluyoruz. Buraya istersek float, bool, char, string herhangi bir veri türündeki değişkeni girmemiz yeterli olacaktır. Dikkat etmemiz gereken bir husus var ki e, biz buraya harf e, sayı değil de harf yazarsak çalıştırdığımız zaman hata verecektir. Ama şu anda nedense hata vermedi. Bir bakalım neden hata vermedi. E, büyük ihtimalle bu bir karakter olduğu için e, bu karakterin klavyedeki karşılığını almış olabilir belki. Yani otomatik olarak e, bir sayıya çevirmiş. Biz burada karakter değil de metin diyelim bunun yerine. Bu sefer çalıştırdığımız zaman hata verecektir. Ya yine hata. E, tamam verdi. Giriş dizisi doğru biçimde değildi. Buradaki metin içerisinde sayısal bir değer olmadığı için, yani tam sayısal bir değer olmadığı için e, bunu çeviremedi ve hata verdi. Bu da e, dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi. Buna hata ayıklama konusunda daha detaylı giriş yaparız. Bu bölümümüzde bu kadardı. Sizler de kendiniz e, deneyerek, pratik yaparak e, pekiştirmeniz daha iyi olacaktır. Sadece burada anlattığımda kalmayın. Sizler de çevirme yapmaya deneyebilirsiniz. Convert yap deneyebilirsiniz. Burada e, to float da olması lazım. To double var. Decimal var. Konsola bir şeyler yazdırmayı deneyin. Bir şeyleri birleştirmeyi deneyin ya da e, bir şeyleri çevirmeye deneyin. Öyleyse sonraki bölümümüze geçiş yapalım.